Merhaba işte harika ben de kılında yine birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün demir adam oluyoruz arkadaşlar. Ve bugün Iron Man Simulator 2 oynuyoruz. Probanlarla birlikte demir adam olmaya çalışacağız. Arkadaşlar daha önce bunun birincisini çekmiştik. Biz kanalımızda var. Eski takipçilerimiz bilir. Oyun güncellenmiş. Yorumda da yazdınız abi gir muhteşem olmuş diye. Bugün yeni demir adamın güçlerine bakmaya çalışacağız. Probanda demir adam olmak bizim işimiz Probanda. Probanda'nın en sevdiği kahramandır. Dostum işte dostum, ben buna bayılıyorum dostum. <laughs> Heyecanlandı. Arkadaşlar bugün yeni gelen güçleri göstermeye çalışacağız oyunda. Bayağı bir demir adam olacağız. Yeni Repulsor roket sistemleri gelmiş. Yeni uçma sistemleri gelmiş. Yumruklarımız çok güçlü. Her şey muhteşem. Hepsine tek tek bakacağız. Allah çocuk gitti. Fatih gitti. Dostum çocuğa niye ateş ediyorsun? Araya girdi, ben ne yapayım? Bugün bunlara bakacağız. Arkadaşlar yeni gelen özellikler efsanevi olmuş. Umarım video beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız. Demir adamın savaşı çıktı. Dostum demir adamlar savaşıyor. Arkadaşlar umarım like butonunu kırmayı unutmazsınız. Dostum like atsınlar arkadaşlar, 10.000 like. 10.000 veya 15.000. Şimdi uçuyoruz arkadaşlar. Ha, uç bayağı iyi. İlk oyunda da buna yakın uçuyordu ama sanki biraz geliştirmişler. Ayaklarda daha böyle parlak bir roket sistemi var. Abi demir adam olmak harika bir şey ya. Dostum gerçek hayatta olsa coşardık. Aynen, maskeyi açalım. Arkadaşlar bu şekilde maskeyi de açabiliyorsunuz uçarken. Tabii ki havada böyle uçarken maskeyi açarsanız sıkıntı olabilir gerçek hayatta. Tabii gerçek hayatta demir adam olmadığımız için sorun yok. Ve aynı zamanda takip olayı muhteşem. Bu panda olabilir mi? Panda değil herhalde. İniş olayına bir bakalım. Efektlerinde böyle hani taşa vurarak böyle yeri kırarak iniyor. İnmedi. İnmedi. İnişe git. Aa, bu adam indi. Onun gibi inmem lazım. Bu yarım saattir peşimizde. Evet, yumruklar bayağı iyi. Tekrar inmeye çalışacağım. Oo. Arkadaşlar iniş de bayağı bir gelişmiş. Abi tek yumrukta zırhımı kırdın. Arkadaşlar ikinci bir özellik olarak da oyunda, bu diğerinde var mıydı bilmiyorum. Zırhtan çıkma olayı gelmiş. Zırhtan böyle çıkabiliyoruz. Dostum bu nasıl bir şeymiş ya? Bak şimdi Heron Papi orada duruyor. Robot kendi kendine hareket ediyor. Şimdi kendimi vurabilirim. Vuramadım. Tekrardan tuşa basınca geri geliyor. Her şey harika olmuş. Bakalım şimdi dövüşme olaylarında neler var. Hazır mısınız? Dostum kapışacağız mı? Aynen, şimdi kapışma özelliklerine bakıyoruz. O siyah siyah zırh almış. Siyah zırh oyundaki en güçlü zırhlardan biri olabilir arkadaşlar. Şu anda bizde Mark 30 var. Allah. Bakalım dayanabileceğiz mi? Birazdan da uzaya çıkan roket zırhını almaya çalışacağım. Oo, dostum fena dalıyorlar bana. Şu an burası karıştı. Bakalım ne kadar dayanacak zırh. Oo, adamın kaskını kırdım. Vallahi kırdım. Kafası gitti.
Abi çok güçlüyüz be. Zırhın zayıflamaya başladı yavaş yavaş. Kararmaya başladı. Kırılacak zırhın birazdan. Adam aşağı indi. Herkes kaçtı be. Kaşınıyor. Dostum şimdi birbirimizle kapışma zamanı. Kim güçlüyse göstersin gücünü. Tamam gel. Gel. Dostum alacağın olsun. <laughs> Bay bay. Takip füzesi attı. Of efsane. Arkadaşlar takip füzesine sizi takip ediyor. Hayatta kurtulamıyorsunuz. Panda ile falan kapışıyorsun. Of be. Neredesin? Dostum ben kaçıyorum. Dostum vazgeçtim. Tamam sen kazandın. Pandanın zırhı kırıldı. Gel. Aa, her şeyin kırılmış. Dostum ben patladım. Pravanda iş başında. Uuu, kötü gittim panda. Dostum helal olsun sana. Dostum o kaç? Mark 30. Aha hasar aldım. Evet hasar aldığımızda kolumuz kırıldı arkadaşlar. Şu an gücümüz azalıyor. Zırhı çok zorlarsanız böyle oluyor. Saklanacağım. Geri geldim. Gücüm bitiyor. Aa zırh kırılıyor yavaş yavaş. Aa. Oo hala dayanıyorum arkadaşlar. Zırhın dayanıklılığı bayağı iyi. <laughs> Coştum. Dostum yavaş. Ah güç gitti arkadaşlar. Evet zırhı çok zorladığınızda gücünüz gidiyor ve karanlık bir ekran oluyor. Geri gelmek istiyorsanız Power On yazmanız lazım chat'e. Power On yazarsanız güç tekrardan geri geliyor diye diğer oyundaki gibi. Ama ben aşağı uçtum galiba. Çok güzel çakıldım. Zırhımın en son geldiği hali görüyorsunuz arkadaşlar. Oyun baya güzel olmuş ya. Birincisi de güzeldi, ikincisi de efsane olmuş. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Şimdi ne yapacağımızı anlatayım size. Geliyor, geliyor, geliyor. Bu siyah zırh baya bir güçlü arkadaşlar. Yani baya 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 bir güçlü diyebilirim. Bir dakika, Mark 20. Şimdi Mark 20 ile uzaya doğru çıkmaya çalışacağım. Ondan sonra onun gücünü gösterdikten sonra bir tane uzaya çıkan bir zırh var. Asıl zırh o uzaya çıkan, onu deneyeceğiz. İkisini bir arada denemeye çalışacağız. Şimdi şu siyahla bir gezelim. Bu siyah sarı renklerde biraz daha defansı fazla. Allah'ım yanlışlıkla zırhtan çıktım. Dostum ne yaptın? Evet her demir adam zırhı uzaya kadar gidemiyor arkadaşlar. Şimdi ben uzaya gitmeye çalışıyorum. Dostum oyunda uzay var mı ki? Var galiba. 580 metre, 600, 650. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Bak yükseklik uyarısı verdi. Şimdi tepeye doğru çıkarsanız gücü keser. Çoğu da yapışırsınız aşağıya arkadaşlar. Zırh mı bizi bulamazlar daha ya. Paramparça oluruz.
Bu zırhın görüntüsü güzel ama hızı çok fazla yüksek değilmiş. Uçuşunu beğenmedim. Dostum en iyisi Mark 40 dostum. 41 veya 40'ı dene. Bakacağım. Şimdi uzaya giden zırhı aldım. Bu da Mark 21 olarak geçiyor. Şimdi çıkıyorum, bakalım çıkabileceğiz mi? Oo, bunun uçuşu daha hızlı sanki. Öbüründe yükseklik uyarısı vermişti. Bakalım buna verecek mi? Dostum çıkarsan helal olsun. Mark 21'de çıkabiliyoruz uzaya. Oyunun yapımcısı uzayda yapmış arkadaşlar. Gidiyorum. Ve uzaydayız. Buraya kadar çıkabiliyoruz. Biraz daha devam edersem çok soğuk ya tepesi arkadaşlar. Donuyor. Ondan sonra güç kesiyor. Al, güç kesti. Aşağıya düşerken de chatten power on yazıyorsunuz. Güç tekrardan geri geliyor. Gerçekten de ya demir adam olmak isterdim hayatta. Muhteşem bir şey. Dostum herkes isterdi dostum. Ben var ya dostum bir demir adam olurdum, coşardım. Aynen sen gez coşardın. Selamun aleyküm beyler, çakılıyorum da. Aa, inmesi lazımdı. Şimdi kapışmaya gidiyoruz arkadaşlar. Son olarak da bayağı bir savaşacağız. Evet, takipçilerimiz var. 3 2 1 başla dedim. En son hayatta kalan kazanır. Dostum savaş fena olacak o zaman. Haydi hakkımızda hayırlısı. En son hayatta kalan kazanacak. Zırh değiştirmek yok. Sonuna kadar dayanacağım arkadaşlar. Mark 40 aldım. En güçlülerinden biri bu. Uuu. Beyler geri geldim. Yes. Umarım videoyu beğenmeyi unutmazsınız. Savaşın arasında beğenin arkadaşlar. Beğen tuşuna basmayı unutmayalım lütfen. O Provanda. Sen yaptın. Bay bay. Dostum ortalık fena karıştı. Aynen. Gücüm azalmaya başladı yavaş yavaş. O. Çok iyi gittim. O Provanda'nın kolu gitti. Of. Benim kolum gitti. Abi ortalık fena karışıyor. Dostum abi de bana dalıyorsun dostum. <laughs> Karşıma çıkıyor, ben ne yapayım. Herkesin kostümü patlamaya başladı. Bakalım en son kim dayanacak arkadaşlar. <laughs> Ben gittim ya. Ayağım gitti. Aaron Papi Show. Asla pes etmez. Aaron Papi sonuna kadar gücünü dener. Ateş, ateş, ateş.
At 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 at. Dostum ne yaptın dostum? At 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 at. Uuu. Bütün roketleri gönderdim. Mermi kalmadı abi. Of. Galiba hepinizi yani güç gitti. Güç gitti. Kaç. Kaç. Şimdi kaçacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Çok ateş ettim. Zırhı çok yorduk. Ayağımdaki de gitti. Kolumda kaldı bir tane. Allah. Geçmiş olsun. Evet arkadaşlar, sonu kötü bitti. Hakkımızda hayırlısı diyoruz. Aaron Papi yine öldü. Öldüm, yine öldüm. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bugün demir adam olduk. Bugün de demir adam olduk. <laughs> Kendinize çok iyi bakın, videoyu bitiriyoruz. Sonraki görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.